Buradan herkese selam olsun Laz Dayı'dan, Asmalık tesislerinden. Şimdi arkadaşlar yine haber dinliyoruz. Bir konuya değinmek istiyorum. Onca Antalya'ya çok yağmur yağdı, dolu yağdı. Onca oradaki üreticilere çok çok geçmiş olsun Laz Dayı tarafından. Yalnız şöyle bir şey var. Şimdi haberlere gösteriyor. Bazı insanlar, yani hepimiz konuşurken günahkar oluyoruz arkadaşlar. Nasıl oluyoruz diyeceksin Laz Dayı. Bak şimdi nasıl oluyor. Aynı şeyleri siz de izlediniz illa ki. Bak ne diyorum önce? Çok çok geçmiş olsun üreticilere. Şimdi bir tane yaşlı teyzemiz oturmuş patlıcan fidanlarının dibine. Şimdi Allah yağmuru yağdırmış. Dolu yağmış. Dolulara böyle tutay, kaldır atay havaya, isyan ediyor. Onu o anlamay. Etme teyze. Etme böyle. Sen kim yağdırdı o doluyu? Allahu Teala. Yağmuru yağdıran Allahu Teala. Bir taraftan salatalığın yanına gitti kameraman. Zarar ettim, zarar ettim. Kardeşim, bunları veren, yağmuru veren Allah. Güneşi veren Allah. Doluyu yağdıran Allah.
Fidanı da büyüten Allah.
Fidanı da büyüten Allah, sana da riski veren Allah. Demek ki rızkın o kadarmış. Buna yani isyan etmeyin. Günahkar oluyorsunuz. Bir. İkinci bir şey. Kardeşim bir karar verin. Yağmur yağsın mı yağmasın mı? Bir taraftan yağmur yağsın diye kuraklık var bilmem ne. Allah yağdırıyor yağmuru. Ondan sonra niye yağmur yağdı, hep battı. Ya bak, bu şekil günah alıyoruz biz. Yani biz de dinlerken içimizden onu tekrarlıyoruz ya konuştuğunu. Ruhumuzdan, içimizden. Biz de günah alıyoruz. <coughs> Biraz daha dikkat edelim konuşmalarımıza. Eğer ki sen çok zarar etmişsen kardeşim, tamam mı? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşaysın. Devlet var. Eğer çok zarar etmişsen, gelir oraları gösterirsin onlara. Devletin memurları var. Yazarlar, çizerler. Zararını verirler. Yani öyle bir tane salatalığın kırılmış, bir tane fasulye haçısı yatmış yere, ettim zarar.
Öyle de değil yani. O hani şimdi o karları teyiz böyle tutarsın, atarsın ya havaya. Buyur işte günah ol, günah. Kim yağdırdı onu? Allah. Allahu Teala yağdırdı yani.
İsyan ediyor işte.
Yani isyan ediyor böyle. Böyle ettin mi isyan ediyorsun işte. Öyle olmaz. Ondan sonra bir taş yağmaya başlar, ne edeceksin? Allah verdi diyeceksin. Allah yağdırdı. Demek ki bizim çoluk çocuğumuzun riski bu kadardı. Böyle diyeceksin sen. Ha hepten rüzgar vurur da cameçan memeçan dağıtırsa zaten devlette kardeşim görüyor da bunları, oranın valisi şeyi kaymakamı bildiriyor da devlete geliyle yazayla çizeyle tak paranı veriyorlar. Veriyorlar, vermeyle diye bir şey yok. Veriyorlar. Paranı veriyorlar. Onun için biraz daha arkadaşlar konuşmalarımıza dikkat edelim. Konuşurken günahkar olmayalım. Allah muhafaza dinden çıkarsın, anlamasın onu yani. Hiç anlamasın onu. Öyle isyan ediyorsun içinden. Ben görüyorum seni. Ben şimdi ne edeceğim? Ne edeceksin? Bir tane salatalık gitti. Ne olmuş yani gitti daha? Bir tane patlıcanın kırıldı. Bir görüyor oraya bir şey yok ki oraya. E ustan çatı delindi. Etmemişsin onu çatıyı. Sakat etmişsin onu. Onun için dikkat edelim konuşmalarımıza arkadaşlar. Haberler dikkatimi çekti. Dedim böyle bir şey yayınlayalım. Ya bir de kaç gündür bir şey daha diyeceğim da beni benim karı frenliyor yani.
Ne daha?
Yani yemin edeyim sana patlayarım. Nasıl patlayarım? Bir tane yaşlı Ahmet amcam. Kızı bilmem Kıbrıs bilmem ne üniversitesini okuyor ya. Ya adam kaldı televizyonlara. Böyle bir evlat olur mu? Sorarım ben sana şimdi. Böyle bir insan olur mu? Ula baban geziyi peşine, babanı yerle bir etmişsin, paralarını almışsın. Kıbrıs'ı okuyorum diye duruyorsun Antalya'da. Yani beni gibi siz de patladınız. Siz de o programları seyrediyorsunuz. Eve duran mecbur seyrediyor yani. Yemin edeyim sana buraya kendimi yedim. Kendimi yedim ben buraya, yedim. Şimdi bir şeyle daha diyeceğim.
Deme Ahmet, deme.
Yani karı frenleyi beni ya.
Hayır.
Bak patladım ya. Baban yalvarıyorsa babana dönüp bakmaya çevirir suratını öte tarafa.
Patlama.
Laz dayi şimdi senin o suratına ne dersin? De bana da bir şey diyeyim onda ben.
Sakın Ahmet.
He?
Kızma. Başka konu.
Uşaklar, ben bazen diyorum ya, dünyanın sapı çıkmış. Gerçekten çıkmış. Ya yanlış anlamayın ha. Efendi kardeşlerimize, bacılarımıza, ablalarımıza, annelerimize, teyzelerimize lafım yok. Ben şimdi böyle dedim, hepsine yorum hepsine demiyorum onu yani. 8 senelik evlisin. Ayrı evin var. Kocan zavallı uşak işe çalışıyor. Sen o aradan girmişsin bu TikTok'lara, BikTok'lara, bir yerlere bulmuşsun 40 tane koca. Uşak işe çalışıyor. Geliyor eve de karı var eve. Dünyanın pozunu vermişsin millete. Ondan sonra onunla beraber çıkıyorsun televizyona. Ya abla, abla ben bir şey de istemeyeyim, bizi bir an önce ayır. Daha onca dava çakılacak diye gidip mahkemeye de başvuruyorsun, adama da evden uzaklaştırmalıyorsun. Bu nasıl bir şey ya? Bunlara Sayın Cumhurbaşkanım, bunlara ceza ver. Ceza ver, bu kadar olmaz. Ben bir tane erkeği görmedim oraya. Anası arayını kaçmış, babası arayını kaçmış. Bir tane görmedim. Hani böyle derken kadınları dışlamayarım. Bakın tekrar diyorum, yanlış anlamayın. Bu tip insanlara diyorum. Evden kaçmışsın, anan çıkmış televizyon araya seni. Ne bok yiyorsun, neresin sen? He? Nereye gitmişsin, nereye? 40 tane şey var peşine. Bir yığın poz vermişsin millete. <coughs> Bir yığın, <clears throat> bir yığın poz vermişsin millete. Bak bu ne hale geldik biz ya arkadaş? Nasıl bir hale geldik? Araya kendimize çağır, ondan sonra abi hastalık düzelecek. Daha hastalık düzelmiyor. Daha kötü şeyler olacak bize. Yemin edeyim sana, daha kötü şeyler olacak bize. Bunları da tekrar tekrar söylüyorum. Bunları televizyonlara lütfen çıkartmayın. Çıkartmayın kardeşim. Herkesin gelini var, çoluğu var, çocuğu var ya. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin herkes okumuş değil. Cahil, cahil kadınlarımız da var. Çıkartmayın ya, insanın şuurunu bozar hele ya. Vallahi şuurunu bozar hele ya. Ben ha buraya otururken o program bitene kadar oraya olan o hani çıkan o kadına işte yanlış etmiş ya. İçimden ne geliyorsa diyorum. Buraya diyemiyorum onları. Bu nasıl bir şey ya? Almışsın başka bir uşak gelmişsin oraya, kocan da duruyor bir tarafa. He? Ondan sonra oluyor bu cinayetler. Cinayet olacak tabii böyle olursa. Böyle giderse olacak tabii ya. Ha, olmasın cinayet, kadın cinayeti. Ama sen öyle bu. Ben daha bir tane adam gördüm mü karı, bir tane adam televizyona? Babası bir uşağı aradığını gördüm, evden kaçmış da gitmiş, başka kızlarla takıldı. Ben hiç rastlamadım. Size ne oluyor ya? Boku yerin sebileri ya. Anan evlendirmiş seni, baban evlendirmiş seni, sevmişsin o uşağı, almışsın hani. 2 sene sonra bezdin ondan, eve bir sebi, birini almış gitmiş, ne biri duruyor eve.
La bu ne oluyor bize? Nasıl bir şeydi bu ya? Bunlara ceza verin. Buna hem de ağır ceza verin. Bak bir de edebilir mi ne böyle? Ceza yok, bir şey yok. Adamı alıyorsun kocana, beni doğdu diye yalandan git karakola, 15 gün uzaklaştırma. Sen o aradan ne bok yersen ye. Sen filmi çevir o arada. Çıplak pozlarını veriyorsun başkalarının adamların, ondan sonra tehdit ediyorsun sen. Uşaklar darlandım. Darlandım. Böyle birkaç video daha demişim bu programlar için. Lütfen sizden rica ediyorum. Sizden rica ediyorum. Reyting yapacağım diye bu tip insanlar televizyonlara çıkartmayın. Lütfen çıkartmayın bunları ya. Bir sorun o. Sen niye geldin buraya? Ben kocamı aldatmışım. Bir uşak da bekliyor kapıya. Çıkartma kardeşim bunu programı. Başka bir yok mu daha başka bir şey? Hepinize saygılar, sevgiler olsun uşaklar.